Merhaba canım takipçilerim, hepiniz hoş geldiniz. Yine başka bir videoda sizlerle birlikteyim. Abone olmayı, takip etmeyi, aşağıya bol yorum, emoji, beğeni bırakmayı unutmuyorsunuz. Hepinize sıkıca, sıkıca, sımsıkıca sarılıyorum. Hepinizi seviyorum ve sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinin astroloji yorumlarına başlıyorum. Şimdi bugün bir kere şunu söyleyeceğim. Bugün gerçekten e, Salı Sati'nin devamı. Dün biliyorsunuz Salı Sati vardı, bir mutsuzluk, bir keder etkisi başlamıştı. Bugün de aynı etki kesinlikle devam ediyor. O yüzden saat birden itibaren başladım şimdi bakmaya. Ama maalesef e, oradaki sorun, sıkıntı ve problem devam ediyor. Saat e, devam ediyorum. Yok. Çok problematik. E, ciddi bir keder var. Ciddi bir mutsuzluk var. Saat sekize bakalım. Sabaha gidelim direkt. Yok, sekiz olmuyor zaten. Bir dakika, yediye bakalım. Özellikle sabah yedi. Yani sabah yedi daha iyi. Hani üçüncü eve geldiğinden dolayı. Ee, ilişkiye odaklı, parayla ilgili bazı şeyler var. Ama yine problemli, yine sorunlu. Yani öyle çok şanslı bir gün değil. Onu söyleyebilirim. Hani ama hani illa mecburen bir şey, bir e-mail atacaksınız, bir şey yapacaksanız sabah yediyi kullanabilirsiniz ama bence yani e, yeni başlangıç ya da bir şeyler yapılacak günler değil. Şimdi önümüzdeki günlerde Ay Jüpiter bir araya gelecek. Onun üstüne daha pozitif bir etki ortaya çıkacak. E, zaten işte Jüpiter e, sıfır iki on dörde gelmiş şu an. E, Mars sıfır ikide üç dereceye geçmesi lazım biliyorsunuz. Şimdi adım adım geçecekler, yükselecekler. E, ama e, bakıyoruz şimdi. Bakalım nasıl olacak. Saat dokuz on, on bir çok kötü. Çok. Dehşet kötü yani hani e, harakiri gibi orada bir şey yapmak gerçekten e, mahveder insanı. Saat on iki hani daha iyi Jüpiter'le yükselen aynı evde olduğundan dolayı. E, ama hani ben yapar mıydım? Burada yeni bir şey illa başlar mıydım? Başlamazdım. Onu da söyleyebilirim. Ama hani çok mecbursanız, başka yapacak bir şey yoksa saat on ikiyi kullanabilirsiniz diyebilirim. on iki böyle on iki buçuk sıraları, ondan sonra daha o sıraları özellikle kullanabilirsiniz. Saat on üçe kadar geliyor mu? Etkisi gelmiyor. Saat on iki otuza kadar, on iki ile on iki otuza kadar özellikle e, kullanabilirsiniz. Ama onun dışında çok iyi değil. Yani bugün mesela e, yeni bir şey yaptığınız ya da bir şey, birileriyle görüştüğünüz bir şey yaptığınız zaman insanlar çok mutsuzluklarını anlatabilir. İnsanlar çok mutsuz olabilir. Ee, işte ne bileyim, arkadaşınla buluşuyorsun, ilişkindeki kişiyi buluşuyorsun, yanlış anlaşılmalar olabilir, zihinsel baskılanmalar olabilir, sıkıntı olabilir. Bu arada Venüs de ev değiştirdi.
Ve Venüs şu an boğulma yaşıyor. Yani ilişkilerle ilgili bir boğulma, sıkılma, bunalma durumu söz konusu. yedisi ve yani sekiz Aralık'tan itibaren. Ee, şimdi Venüs adım adım yavaş yavaş düzelecek ama sonuç olarak Venüs'le Satürn'le yan yanayken cinsellikle ilgili çok iyi bir dönem değildir. Ondan sonra kendi toparlaması çıkmasına daha vardır. Şimdi bunlarla ilgili anlatacağım. Ee, cinsellik ilişkilerle ilgili çok iyi değildir. Yani Venüs tabii bolluk, bereket, para gibi şeyleri temsil eder. Mesela ben yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi iki diyorum ya, orada Venüs mesela çok iyi konumda, çok güçlü bir konumda, çok iyi bir konumda, çok pozitif bir etki veriyor. O yüzden mesela söylüyorum. Tabii Jüpiter de çok iyi konumda, Satürn kendi evinde. İşte yani bir sürü şeye bakıyorum ayrıntılara. Yani bir sürü gezegenin iyi konumda olması, sonra o saati veriyorum çünkü yükselene göre ölü olmaması gerekiyor gibi. Bir de tabii o sırada yapılması ve yapılmaması gereken şeyler de var. Onlara göre, e, dikkat etmeniz ve onlara göre yapmanız lazım. Yani bugün yine şunu söyleyeceğim, dünkü gibi bol kırmızı renk. Bol kırmızı renk. Satürn'ün olumsuz etkisini en çok düşüren şey güneş, kırmızı, canlı. Güneş biraz Satürn'ü şey yapıyor, bastırıyor. Jüpiter bir taraftan sarı, bol sarı. Jüpiter biraz Satürn'ün geri çekimi sağlar ama Jüpiter şu an düşük olduğu için e, Satürn etkisini göstermiyor. Zaten farklı evlerdeler şu an. O yüzden Jüpiter ileriki süreçte bir yönden iyi şeyler verirken Satürn bir yönden kötü, zorlayıcı etkiler yaratabilir. E, bunu da söylemek lazım. Ama kesinlikle çok rahatlayacaksınız. Çok daha iyi olacak. Ee, bir sürü şey, uzun zamandır beklediğiniz sorunlarla ilgili bir sürü şey iki bin yirmi birin aralığının on üçünden sonra çözülmeye başlayacak. Şubat'ın on beşinden sonra, Şubat'ın on beşinden sonrası Nisan'ın on beşi arasında daha iyi şeyler olacak. Bazı konularla ilgili, bazı. Her şeyle ilgili değil. Her şey iyi olmuyor, <laughs> iyi olacak diye bir şey söylemiyorum. Bazı konularla ilgili. Türkiye'nin süreci zaten devam ediyor. Türkiye'nin süreciyle ilgili anlattım. Ben kişilerin burçlara göre Jüpiter e, burçları nasıl etkiliyor, hangi alanlarda iyi şeyler yaşayacağınıza dair bir videom var. Onu seyrederseniz özellikle bu dönemi çok daha iyi bir şekilde e, de anlarsınız. Onu da e, söylemek lazım. E, bir de kırmızı taş takın boynunuza, sağ bileğinize, sağ elinize, orta parmağınıza kırmızı taş, böyle kırmızı doğal taş, mümkün olduğu kadar şeffaf olacak kırmızı doğal taş. Mesela böyle Satürn'ün işte yoğun olduğu ya da olumsuz yönde etkilediği dönemlerde çok iyi gelebiliyor. Çok olumlu yönde etkileyebiliyor. Kesinlikle. Bir de işte Sarasvati olduğundan dolayı bol iyilik yapmak, bol yardım etmek lazım. Ee, insanlara, hayvanlara, her şeye. Ee, kesinlikle kör, sakat, e, şey nedir onun adı, e, insanlara ve hayvanlara da kesinlikle yardım etmek lazım. O çok pozitif, çok olumlu bir etki verir. Ee, onu da söylemek lazım. Ee, şimdi burada bakıyorum, yani gerçekten yapmamak lazım yeni bir şey. Yani ama şunu söyleyeceğim, bugünden itibaren böyle Önümüzdeki birkaç gün, bir süre ilişkilerle ilgili bazı sorunlar ya da problemler olursa, sıkılırsanız, bunalırsanız, bunalırsanız bilin ki tamamen Venüs'ün, e, konumuyla alakalı. E, onu da söyleyebilirim. E, Venüs'ün konumunun düzelmesi birazcık uzun sürecek. Yani, e, şimdi on üç Aralık'tan sonra, e, Jüpiter üç dereceyi geçiyor. Tamam, rahatlıyor ama, e, şöyle bir şey söylemek lazım ki, e, Venüs'ün konumunu düzeltmesi, ben size söyleyeyim, yani derecesini yükseltmesi çok uzun sürecek. Çünkü tam düzeltiyor, tam birazcık çıkıyor ama Venüs ters dönmeye başlıyor bu ay. O yüzden, e, biraz, e, sıkıntılı. E, onu da söyleyelim. E, yani ilişkilerle ilgili Aralık ve Ocak ayında Venüs'ün o hareketlerinden dolayı ve boğulmalarından, yani ters dönüşlerinden dolayı Ocağın sonuna kadar olan dönemde Venüs zorluyor. Ocağın sonunda düzeliyor iki bin yirmi, yirmi iki. Ş-, e, Merkür'ün ters dönüşü var bu sefer. Merkür'ün ters dönüşünü falan, e, bitmesi, toparlaması derken, e, zaten Şubat'ın on beşi, e, evet, Şubat'ın on beşi, Şubat'ın on beşine geldiğimiz zaman Jüpiter yükselmiş bir konumda oluyor. Ee, Güneş sıfır iki derecede, işte de ki Şubat'ın on sekiz on dokuzundan sonra daha toparlıyor. Venüs de kesinlikle Mars'la birlikte oluyor. Ay kendi evinde. Burada günlere bakarız. Şubat'ın on beşi demiyorum. Çünkü Şubat'ın on beşinde Satürn Ay karşılıklı. Yani ondan biraz daha sonra, e, böyle daha Şubat'ın, e, yirmilerinde, e, mesela bir sürü gezegen rahatlamış, bir sürü şey rahatlamış. Çok daha iyi bir konuma gelmiş oluyor. Ee, evet, çok daha rahatlamış oluyor, e, kesinlikle. Bak mesela burada daha böyle ilişkiler ve pek çok konuyla ilgili bir şeyler daha iyi gidiyor. O yüzden bu dönemde sakin olun. Ne yapmak lazım? Bol kendi içinde ve kendi üstüne çalışmak, farkındalığa da yönelmek lazım. Bununla ilgili bir video çekeceğim. Özellikle takipte kalın. Ne yapmalısınız, ne etmelisiniz anlatacağım. Mua! Sizi çok seviyorum. Sizi seven bir can. Hoşça kalın.